Bu kaçıncı bayram günü ilahisiyle yüreklerimizi dağladı. Gülerken dalış olimpiyatları birinciliğini zorlayan, liseyi 5 yılda bitiren sınıf arkadaşımız. Yanından poğaça ayranı hiç ayrılmaz. Onu görünce kılcal damarlar ne ki şah damarımız titrer. Taylan Ersoy geliyor.
Canım benim. Güzel oğlum.
Karikatür piyasası, müzik sektörü ve film dünyasının taçsız kralı. O bir grafik dehası. Kısa film yarışmalarının kafadan birincisi. Sürekli değişen saç stili ve yeni imajıyla Berk Derin geliyor. Bartu tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar, kapıda görünür görünmez saklanır yemekler. O bir halk kahramanı. O KFM ve birçok dövüş sanatının vazgeçilmez adamı. Sınıfta yaptığı kendine has danslarıyla tanınan ve en büyük hayali okulu patlatmak olan değerli arkadaşımız patlatma uzmanı Bartu İnceler geliyor. Sert bakışların ardından aniden çıkan saçma sorularına hiçbir zaman anlam veremediğimiz Mavi Amerikalı. Sınıfın tek modayı takip eden yüzlerce cekete sahip erkeği. Okul kıyafeti giymediği halde yakalanamayan tek öğrencisi Yiğit Şerifoğlu.